Kardeşlerim, birinci mesele, birinci prensip, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i izlerken Allah'ın peygamberi bütün nesil yetiştirmede en temel prensip olarak konuyu iman ve kulluk konusu olarak gördü. Namazı iman meselesi olduğu için, kulluğun gereği olduğu için öğretti. Yani bu şu demek, biz müminiz, biz Allah'ın kuluyuz. Onun için sağ elle yemek yeriz. Onun için taharetle dolaşırız. Onun için ezanla beraber camiye gideriz dedi. Kulluğumuz ve imanımız aktif olsun istedi. Bu sebeple sahabi bize önce iman aşıladı, sonra Kur'an öğretti diyor. Bunun için sahabi çocuklarımızı hafızlık yaptıralım demediler de dediler ki biz 10 ayet gittik, öğrendik, evimize işimize gidip o 10 ayeti iyice hazmettik, gittik 10 ayet daha öğrendik. 10 ayet, 10 ayet nesil yetiştirmişler. Bizim medreselerimizden 10 çarpı 10 hafız mezun oluyor hep. Ama toplum hala faizci, hala gıybet serbest, hala yalan ticaretin doğal gereği, hala kadınlar zulüm görebiliyor. Hala erkekler evli oldukları halde evli olduklarını hissedemeyecek kadın zulmüne muhatap olabiliyorlar. Hala Allah korkusu. Ölürsün, asırlar geçer, yani kıyamet olur. Ondan sonra asırlar geçer, mahşer kurulur. 50 bin sene geçer, cehennemde 5-10 gün yanarsın. Hala Allah korkusu böyle bir öteleme serüveninin adı. Allah ve korkusu, Allah ve rızası, biri sağ gözümüz, biri de sol gözümüzde göz kapağımız gibi değil. Olamıyor. Neden? Çünkü prensip olarak Kur'an ezberlemeyi anladık da Kur'an'a imanı anlayamadık olduğu için. Önce imanla en ince kılcal damarlarına kadar donatılmış bir insan, sonra o insana Allah namaz kılmanı emrediyor dersin. Böylece Allah'a bağlı, Allah'la irtibatı canlı bir mümin haline gelir. Allah'ın hikmetlerini asla sorgulamaz. Allah Rabbimdir der. O Rabbimse ilahımdır der. Böylece sadece Allah var diyen müşrikler gibi ondan sonra da istediği faiz, istediği zina, istediği kumar, istediği piyango, istediği yalan serbest olan çarpık bir Müslüman haline dönmemiş olur. Ashab-ı kiram gibi Kalplerimizi imanla donattıktan sonra hepimiz göreceğiz ki o zaman Kur'an gerçekten kitabımız olacak. O zaman bu prensibin etrafında dolaşan kimseler olarak yalan konuştuğumuzda maazallah hayatta bir kere de olsa dişlerim döküldü zannedeceğim. Ciğerim söküldü, ağzımdan çıktı zannedeceğim. Çünkü ben yalan konuştum. O zaman yalan eşler arasında doğal bir süreç olmayacak. O zaman yalan siyasetin tabiatında diyemeyecek kimse. Ticaretin ne yapalım mecbursun başka türlü olmuyor olmayacak yalan. Hile olmayacak. Ben imanı özümsediğim zaman Allah'ın lütfu ve keremiyle öyle bir eğitim bana yapıldığı zaman annem, babam, ilk gittiğim muallimim tarafından Allah hep benim yanımda olacak. Yalanımın, günahımın hesabını kıyamet günü sormasına gerek yok. Öğlende yalan konuştuysam ben, o gece kalp kriziyle sabaha kadar uykusuz kalmış bir insan gibi olacağım ben. Cehennem henüz ben ölmeden beni yakmaya başladığını hissedeceğim. Tıpkı iki rekat namaz kılıp ellerimi açıp Ya Rab dediğim zaman sanki cennette bir üzüm dalına tuttum da üzümleri çekiyorum gibi cennette var olduğuma, cennete girdiğime inanmış olma durumumu yaşayacağım. Cennet ve cehennem öteler ötesinde değil, burnumun dibinde olacak. İkisi de umudumla korkum aynı yerde olacak. Ben Erhamur Rahimin olan Allah'ın kuluyum diyeceğim. Eyvah cehenneme düşenin kurtuluşu olmaz diye ciğerlerimden derin nefesler, korku nefesleri alacağım. Müslümanlık böyle bir şey. Kardeşlerim, tekrar cümlemin başına döneyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her yaptığını yapacak yürek ne arar bizde? Öyle bir beden yok bizde. Sabah namazında iki ayet fazla okusa imam, bırakar gideriz neredeyse, nasıl dayanacağız ona diye. O sabaha kadar namaz kılmış. Ama prensipleri asla ve kata taviz verilemeyecek şeyler bizim için. Nedir o prensip? Yüzeysel dosyalar şeklinde bir din değil, iman şeklinde bir din. Allah deyince her türlü akan suyu durduran bir iman. Kur'an deyince direkt Allah'ı hatırlatan ve Allah'ı dinliyor gibi okuduğumuz sözlerden oluşacak. Ve ihlaslı olacağız. Riyadan uzak olacağız. Birbirimizin kulu değil, Allah'ın kulu olacağız. Eşimize eşlik vazifesini yaparken Onun bana sundukları ve sunması gereken şeylerden dolayı değil, onu yaratanın rızasından dolayı olacak. Hoca, alim, her kimse peşinden giderken onu beğendiğim için, sesi güzel olduğu için, sunumu güzel olduğu için değil, onu bıraksam da Allah'ı bulacağım diye direkt Allah'a gitmeyi arzu ettiğim için olacak. Bütün dünya, milyarlarca insan nereye giderse gitsin, Resulullah neredeyse ben oradayım diyebildiğim için Müslüman olacağım ben. Müslümanlığım beni ikna edecek en azından. Bunun için bir Müslüman olarak dünyadaki en lüks nimetleri, en yüksek teknolojiyi kullanacağım ama asla dünyaya esir olmayacağım. Bunun ölçüsü var mı? Var tabi. Dünyada en pahalı villayı, lüks binayı çocuklarımla oturayım diye satın alabilirim ben. Haram değildi, helaldi param, veririm. Bu kadarında sorun var mı? Bu kadarında sorun yok. Ama eve taşındığımız gün eşimle deriz ki, ezan okunmadı mı? Okunmuştur herhalde, vakit geçiyor. Duymadık. Eyvah! Burada ezan sesi duyulmuyor. Hemen ilanı asarım. Satılık villa. Burada ezan duyulmuyor. Bunu yapabiliyorsan, tabii ki örnek veriyorum bunu. Bunu yapabiliyorsan, hangi parayı aldıysan al, helaldir sana o. Allah malı haram etmiyor. Lüks binayı haram etmiyor. Binalaşmış, betonlaşmış kafa sahibi olmanı haram ediyor sana. Güzel bir köy evi aldım. Bir hafta sonra komşularımız da geldiler. Onların camı açılınca biz bahçede otururken ancak kadın tesettürüyle, çarşafıyla oturması lazım. Çok ciddi onların gözü altında oturuyoruz biz. Olmadı. Ben kızımla bu evde oturamam. Tak tabelayı asıyorum. Satılık ev. Bitti. Velev ki %10 zararına satarım. Bu neyi gösterir? Ev beton ama benim yüreğim beton değil. Allah ile irtibatımı kesmemiş. Eğer ne yapalım bir sürü de para verdik diyorsak, o zaman işte sen dünyaya çok ciddi bağlanmışsın. Bu bağın kadar da ahiretten kopmuşsun demektir. Cennet hayallerini dünyada gerçekleştirmeye çalışıyorsun demektir.